Evet, bir kapı ziliyle güzel. Bu da bir haber geleceğini <laughs> gösterir. Ahmak erillerine, akılsızlar belki bir fikir alırlar oradan. Şimdi burada dişil o kadar güzel bir şey söylüyor ki bakın şimdi. Ben diyor, bana her ne yaşatılırsa yaşasın ben bunun kaderimden olduğunu, Rabbim ol dediği için olduğunu bildiğim için diyor. Sen veya o bana yaşattınız diye öyle bir şey diyor kabul etmiyorum. Kaderimde var, yaşadım diyor. Ama diyor bir de bizim kul olarak diyor özgür irademiz vardır diyor. Bazı seçimler de bize aittir. Bunu da diyor Allah'a, kadere e, hani e, neyi iyi yaparsam benimdir. Benim seçimim, çok akıllıyım, zekiyim, ben yaptım. Hani iyi olan benimdir, kötü olan işte başkasınındır ya hep hani. Onu ben yapmadım. Onu o yaptı, ben yapmadım. Senindir, başkasınındır. O yaptı, bu yaptı olur ya. Şimdi dişil tam burada böyle bir şey söylüyor. Kılıç kralıyla da zaten çok güzel verdi, kapattı. Senin diyor özgür insanoğlu olarak, kul olarak diyor bizim özgür irademizin olduğu yerde zihin çalıştırıp bakın görüyor musunuz? Buranın üstüne düştü bakın. Ailenin üzerine düştü. O kadar ki diyor kılıç zihin çalıştırdın ki nedir? Küçük arkana kartları ne dedim ben? Değnekler, aslar, kılıçlar, kupalar kulun özgür iradesini kullanabileceği alanlardır yani. Tamam, aziz kadersel bir evliliktir. Kaderde ilahi yazılı gelmiştir. Ama zihin çalıştırıp çalıştırmamayacağı, çalıştırıp çalıştırmayacağın senin e, özgür iradendedir diyor. İşte diyor ki sen diyor özgür iradenin olduğun yerde zaten hiç doğru davranmadın. Sürekli yanlış seçimler yaptığın için bunlar yaşanıldı. Şimdi diyor bana bir söyle bakalım. Sen yirmi sekiz numaradasın, ben yirmi dokuz numaradayım diyor. Yani sayıda ne, ne yaparsınız arkadaşlar? Önce yirmi sekizi yazarız, sonra yirmi dokuzu yazarız değil mi? Yani eril önce geliyor. Değil mi? Bir numara. Klasik tarotta. Dişil iki numaradır. Neden? Şimdi diyor ki on numara tamamlanmaya yapması gereken adam sensin diyor. Bakın iki artı sekiz on, iki artı dokuz on bir. Ben sana eşlik edeceğim diyor. Ama on numaraya kadar da ben getirdim diyor. Burada da kaderi görevin var diyor. Zaten o yüzden artık doğayı bırak göreve gel, göreve gel dedi ya. Yıllardır bu e, kaç yaşam boyudur, çağlar boyu bizde de bu e, karmayı kapatamadım bir türlü. İşte hep bu karmayı bu yüzden, bağımlılıkların yüzünden ikinci çakradan çıkamadığın için. Halbuki şifacısın. Evet, sen de çağlar boyu şifacısın. Benim gibi zaten ruh eşiysek öyledir. Ama diyor sen bunu sorun burada ben diyor ortaya çıkarıp kullanıyorum. Sen ortaya çıkarıp kullanamıyorsun diyor dişil burada. Hani şifalandırma yap diyor. Şifacısın, şifacı yönünü ortaya çıkar. İyiye güzele çalış diyor.
Mutlu ailenin üzerine kapattı hem de. Ve diyor sen beni kaybettiğini düşünüyorsun. Nereden biliyorsun ahmak diyor. Nereden biliyorsun? Benim yerime niye karar veriyorsun? Bu aptal erillerin kendi kendine karar verip e, bu yelkenli de sizsiniz. Bu yelkeni binip uzaklaşmışsınız arkadaşlar. Yine kendi kafasına göre düşünüyor. Yine size yüzünü göstermiyor. Yine maskeli, yine tilkici. Ve burada kendini burada ip tutmuş yelkenli gitmiş. Yani geç kaldım. Limana varmış ama siz yelken gitmiş. Ha, bu kadar salaklık olabilir mi yani? Hala bu aşamada böyle böyle bir gerizekalılık olamaz yani. Burada sistemde diyor ki ya artık diyor ki biraz akla gel, akla gel. Biraz uyan, uyan diyor. Bu hayalinde kurduğu, sizinle kurmak istediği sıcak aile yuvası arkadaşlar. İkinci çakradan çıkamadıkları için dişil burada ikinci çakraya attı biliyorsunuz. Hani siz acaba ruh eşinizi, hayali aile bu çünkü. Bakın bulutlar üzerinde, dünya planında bir aile değildir. Dikkat edin, kuponlu gibi değildir. Kuponda nedir? Dünya planında, toprakta, somut üzerinde, gök kuşağı gökyüzündedir. Üzerinde kupalar dizilidir. Altta da çocuklar oynuyordur. İlahi eril dişil de birbirine sarılmış vaziyetteler değil mi? Gökkuşağına bakarlar mesela. Bu da hayali bir aile. Burada diyor ki şimdi dişi, sen hayalde hep benimle hayal kuruyorsun aile olmak için diyor. Fakat harekette eylem yok. Yani diyor ki hani sen adım, adım atıp yürüyüp gelmezsen biz nasıl bu aileyi kuracağız diyor. Ve sen diyor benim gidip gitmediğimi bilmeden buradayım ya konuşuyorum diyor. Nereye gitmişim ben diyor. Akılsız diyor, kapıya gel, hayali bırak, somut dünyada şu an sistem bizden bilmiyorsan eğer akılsız erillerin hepsi benden öğrensin şimdi. Somut dünyada eylem yapmanız gerekiyor dişinizi. Sistem sizi bekletmiyor, akılsızlar, kavuşmak isteyen akılsızlar. Bağıra bağıra bunu söylüyoruz. Bakın ben bile ne kadar gergin konuşuyorum burada. Aptallığınız artık insanları çileden çıkarmış dişillere. Aptallığınız diz boyu olmuş yani. Nasıl söyleyeyim hakikaten yani nasıl okunur bilmiyorum ki, burada bizim bile enerjimiz değişiyor Rabbim. Ha şuraya geleyim. Ve diyor ki şimdi karmikle buna bakın arkadaşlar. Bu cehennemi yaşıyor. A harfi maça. Dişil A harfi maça. <laughs> Cehennemi yaşıyor, cehennemi yaşıyor. Maça ve maça. Peki arkadaşlar, sizce asıl kişi hangisi? İlahi dişil budur değil mi? Peki bu neden aile simgelenmiş?
Ve yirmi dokuz yirmi dokuz neden aynı numara olsun? Bunu hiç dikkat ettiniz mi bugüne kadar? Lenormand'la açılım yapan arkadaşlara dikkat ettiniz mi? Çünkü aslı taklit edecek, kendini asıl gibi gösterecek böyle rezil bir karakterdir der onun için. Asıllar, taklitler daima asıllarını aratır yani arkadaşlar. Anladınız mı? Onun için. Ey eril, burada iki dişil var, ikisi de sende. Biri karmik, biri ilahi dişilin diyor sistem sana. İkisi arasında kalmışsın diyor. Ey ey gerizekalı, iki kadınla bir arada Allah'ın aşkı olmaz diyor. Bu diyor bugüne kadar karmikti aziz, bununla dünya planda yaptığın evlilik oydu senin seçiminde. Kaderseldi çünkü olması gerekiyordu. O seni diyor sınavlara tabi tutup asıl dişilin gelene kadar onu taklit edecekti. Onun için yirmi dokuz numara ve asıl, yirmi dokuz numara ve asıl. Ay özür dilerim, bugün bir şey var arkadaşlar.